Merhabalar arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere tiktok takipçi hilesi nasıl yapabilirsiniz sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Ve videomuzda hep beraber buradaki TikTok hesabımıza takipçi göndereceğiz. Ondan önce ise sizlere bu videomda 5 arkadaşımıza 1000 TikTok takipçisi hediye ediyoruz. Sadece yapmanız gerekenler videomuzu sonuna kadar izleyip ve beğenmek, yorumlar kısmına da abone oldum veya katıldım yazıp yanına da TikTok kullanıcı adınızı bırakmanız arkadaşlar. Ama bu şartları tamamen eksiksiz olarak yerine getirmeniz gerekiyor. Eksiksiz olarak yerine getirdikten sonra hesabınıza takipçinizi bekleyebilirsiniz. Şimdi daha fazla uzatmadan sitemize geçelim. Arkadaşlar bu site üzerinden sadece takipçi değil, bu şekilde 1 milyon izlenme veya bu şekilde beğeni de alabiliyorsunuz. Ben bu siparişlerimi de sizlere göstereceğim birazdan. Takipçi göndereceğimiz site sosyalturk.com. Bu sitenin linkini açıklama kısmına da bırakıyorum. Bu site üzerinden isterseniz ücretli, isterseniz de ücretsiz olarak takipçi, beğeni, izlenme gönderebiliyorsunuz. Takipçi hilesini yapabilmemiz için ise ilk olarak siteye girdikten sonra sağ üstteki kayıt ol butonuna tıklayıp buraya bilgilerinizi girip kayıt oluyorsunuz. Kullanıcı adı kısmına bir kullanıcı adı belirliyorsunuz. Buraya mail adresiniz, telefon numaranız, bir şifre belirleyip şifre tekrarında alta yazıp bu iki kutucuğu işaretleyip üye ol butonuna tıklayarak üye olabiliyorsunuz. Buraya da bu arada kesinlikle TikTok bilgilerinizi girmiyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra sadece bu bilgilerle buradan siteye giriş yapıyorsunuz. Ben tabi siteye daha önce kayıt olduğumdan ve bu siteyi aktif olarak kullandığımdan tekrardan kayıt olmuyorum. Bilgilerimi yazıp giriş yap butonuna tıkladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hesabımıza girdik. Şimdi buradan kategori kısmına tıkladığımız zaman burada gördüğünüz gibi sadece TikTok değil, Instagram için Türk takipçi, garantili takipçi, onun dışında Türk beğeni, video izlenme, hikaye izlenme, Türk yorum, yabancı yorum gibi birçok hizmeti Instagram için alabiliyorsunuz. TikTok kısmına geldiğimizde takipçi, garantili takipçi, Türk takipçi, beğeni, izlenme, kaydetme, paylaşım, indirme, canlı yayın izlenme, keşfet etkili hizmetler, yorum ve yorum beğenisi gibi daha saymadığım birçok hizmeti TikTok hesabınıza alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki buradan kaydetme, paylaşım, indirme veya keşfet etkili hizmetleri de kullanmanızı öneririm. Buradan aldığınız hizmetlerle videolarınız keşfete çıkabiliyor arkadaşlar. Buradan aldığınız hizmetler mesela kaydetme, paylaşım, indirme gibi hizmetler TikTok tarafından, yani TikTok algoritması tarafından etkileşim olarak görüldüğünden bu videolarınız keşfete çıkabiliyor arkadaşlar. Şimdi biz buradan takipçi kısmına gelelim. Garantili takipçi kısmına tıkladığımızda mesela burada 98 TL, 127 TL, 134 TL gibi fiyatlara servisler var ve buradaki fiyatlar 1000 adet fiyatları.
Onun dışında garantisize girdiğimizde daha, daha ucuz fiyatlara servislerde var arkadaşlar. Tabi size önerim buradaki önerilen servisler kısmından sipariş vermeniz. Buradaki servisler hem hızlı hem de sorunsuz çalışıyor arkadaşlar. Sipariş verebilmek için ise tabii ki bakiye yüklemeniz gerekiyor. Buradan bakiye ekle kısmına girdikten sonra isterseniz banka veya kredi kartı ile, isterseniz havale EFT ile yüklemelerinizi yapabiliyorsunuz. Tutar kısmına ne kadar bakiye yüklemek istiyorsanız onu yazıyorsunuz. Telefon numarası kısmına ise telefon numaranızı yazıp öde butonuna tıklayarak PayTR güvencesiyle tamamen güvenilir bir şekilde ödemenizi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ödemenizi yaptıktan sonra zaten bu şekilde bakiyeniz geliyor. Ben tabii ki şu an 90 TL bakiyem olduğundan tekrardan yüklemiyorum. O nedenle direkt buradan gelip siz de önerilen servisler kategorisinden bir takipçi siparişi verelim. Ben mesela bu servisten vereceğim. Link kısmına buradaki profil linkinizi yazıyorsunuz. Miktar kısmına ise ben 250 adet göndereceğim. Buraya 250 yazdım. Fiyat ise 22,5 arkadaşlar. Siparişi oluştur butonuna tıkladım ve siparişim alındı. Siparişler kısmına girdiğimizde de siparişimiz şu anda beklemede, birazdan gönderim başlar. Onun dışında daha önce tekrardan burada takipçi almışım. Onun dışında bakarsak izlenme buradan gördüğünüz gibi 1 milyon izlenme ben size gönderdiğimi söylemiştim. Buradan görebilirsiniz o siparişimi. Bu şekilde buradan siparişlerinizi oluşturabiliyorsunuz. Şimdi bir tekrardan bakalım gönderim başladı mı diye. Onun dışında şimdi ücretsiz kısmı size hızlıca gösterelim. Kategori kısmına girdikten sonra buradan en alt kısma iniyorsunuz. Sosyal Türk ücretsiz hizmetler kısmı var. Bu kategoriyi seçip buraya girdiğinizde Instagram Türk takipçi, TikTok Türk, TikTok izlenme ve TikTok takipçi gönderebiliyorsunuz. Buradan mesela bir de Türk takipçi gönderelim. Pardon, TikTok takipçi gönderelim ücretsiz olarak. Aynı şekilde link kısmına profilimizin linkini yazıp miktar kısmına 20 yazdım ve siparişimi oluşturdum. Gördüğünüz gibi fiyat 0 TL arkadaşlar. Bu siparişim de birazdan göndermeye başlanır. İkisi de zaten şimdiden işlem sırasına alınmışlar. Birazdan gönderim başlar ve videomuzu sonlandırırız. Ve arkadaşlar gönderim şu anda hesabımıza başladı. 2029 takipçiye ulaştık. 2034 olduk. 2042 olduk. Bu şekilde gördüğünüz gibi hesabımıza takipçilerimiz hızlı bir şekilde gönderilmeye başlandı ve siparişimiz yüklemeye de alındı şu anda gördüğünüz gibi. Bu site üzerinden belirttiğim gibi sadece TikTok değil, Instagram, YouTube, onun dışında Twitter, Facebook gibi diğer birçok platform için şifresiz olarak herhangi bir şekilde hesaplarınızın şifresini vermeden sadece kullanıcı adınızı girerek bu site üzerinden hizmet alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde abone takipçilerimiz geliyor gördüğünüz gibi hesabımıza. Ve hatta 250'ye tamamlandıktan sonra videoyu sonlandıralım. Çok az kaldı zaten.
Kısaca zaten gördüğünüz gibi geliyor arkadaşlar. Daha fazla uzatmama sanırım gerek yok. Zaten kullanıcı adım burada yazıyor. Girip bakabilirsiniz zaten güncel takipçi sayısına. Şu anda zaten 10 tane kaldı sadece. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.